Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. İki gün önce yayladaki arımın yanındaydım. Bugün deniz kenarındaki arımın yanına geldim. Şimdi ikisi arasındaki karşılaştırma yapacağım. Durumu iyi, oldukça yavru, kapalı ve açık yavru iyi. Şu anda e, bacillus bakterisinin de burada etkileri mi bilmiyorum ama arı sakin. Havada hafif bir esinti var denizden dolayı. Maşallah bakın. Yavru durumu çok iyi. Fakat ilk günlerde baharın erken gelmesiyle burada dalak yapmıştı. Hatta o dalağı bal yapmıştı arı sahilde. Daha sonra bir yavaşlama oldu. Çünkü iç taraflarda kar, bu tarafta da fırtına, yağmur bayağı etkisini gösterdi. Şimdi burada e, verdiğim petekleri petek kabartmaya yavaşlat, yavaşlattı. Çünkü neden? Yoğun şerbet yapmıyorum. Yani e, her, her gün arının başında olamadığım için. Şu anda Nisan'ın bugün e, on altısı, on beşi, on altısı arı bölünebilir. Yani arı, sahil bölgesindeki arı artık bölmeye başlanabilir. Yoğun şerbet yapılırsa. Çünkü neden? İki gün önce yaylamızda da ani bir güzellik başladı. Arı orada günlük sirkeye atmaya başladı. Yani hissediyor baharı. O yüzden aynı burada yaptığı, bir ay önce yaptığı çalışmayı şu an yaylada başladı inşallah. O yüzden burada da yoğun şerbet verseydik şu petekleri, petekleri kapatmak için. Şimdi videoları ilk defa dinleyenler ya da daha önce dinleyenler için hobi arıcılık yapıyorum. Denemek için sahil kenarına ve yaylaya arı bıraktım bu sene. Şöyle bakın, şerbet ver, verirsek sadece temel petekleri, yani o ince taktığımız hakiki peteği şu şekilde kabartıyorlar. Hiçbir şekilde bal yok. Sadece bahara hazırlık, yani bal mevsimine hazırlık. Peteklerimizi kabartıyorlar sadece yoğun şekerle. O yüzden şu anda e, kabartmışlar ama biraz daha yavaş gidiyor. Çünkü ne olur ne olmaz bir tane fazla petek vermiştim. E, çok iyi kabartmamış. Şimdi e, bu durumdan bir de e, şunu anladım. Arıcılık, sabit arıcılık yapmak tabii ki zor. Arıcılık gezgin arıcılık olursa verimli ve daha güzel olacağını anladık.
Burada işte bu e, yayla ve baharı mutlaka bu arı için koşturmak gerekiyor. Sonrasında da bu işte baharı yetiştirmek için e, bu şeker takviyeleri, arının bakımı, gerek bakımı, bunlara tabii çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda ben bacillus bakterisini verdim. Herhangi bir varroa ibaresi yok arıda. Bu şekilde bacillus bakterisini. Bu prebiyotikli organik bir arı sağlığı için mücadele. Ee, İnşallah zehir vermeyeceğiz. Şu andaki gidişatı iyi. Arı sakin. Herhangi bir varroa belirtisi yok. Yavru durumu iyi. Ee, sadece sahil bölgesinde yoğun şerbetleme yapmadığım için petek kabartması yavaş. Burada bir, bir hafta on günde zamanı var. Ee, şu anda benim e, yarıyı yani iki, altı yedi çıtalı ve sekiz çıtalı olanlar var inşallah. Bunlar sekiz dokuz çıtaya ulaştığında bölme yapıp yaylaya gideceğiz. Ama acele etmek istemiyorum. Sebebi, bir önemli sebebi de e, hazır ana. Yani kendi yaptığım anaya vermek istiyorum. Şimdi buradan en iyi olan üç çıtayı böldük. üç çıtayı götürdük. Tekrardan oğul atacağı zaman bunun içindeki ne kadar miktarını sonuçta arı belirliyor. Oğula gidiyor. Oğula gidince tekrardan bir tane daha kovanımız oluyor. Bu güzel. Fakat yayladaki ve yaylaya koşturamayacaksak ve yaylanın ya da bu senenin sürpriz, yani ne olacağını bilemediğimiz için, o yüzden e, hobi arıcılığın üçüncü yılında tekrardan kendi denemelerimle, yani bunları duyduk ustalardan ama dene, deneme daha farklı tabii ki. Bir, gezgin arıcılık. İki, ana arımızı kendimiz yapacağız. Şu anda ana araya bekliyorum. O yüzden çok hızlı gitmek istemiyorum buradaki araya. üç çıtaya böldüğüm zaman kendi yaptığım hazır anayı. Dışarıdan almaya, almaya da şu bakımdan e, biraz endişeliyim. Dışarıdaki hastalık konusunda. Hastalıkların e, bir sebebi zaten hazır ana getirtmek. Bir, kullandığımız temel petekler, kovan hijyeni, bu gibi konular. O yüzden kendi yaptığımız hazır anayı bekliyorum. İnşallah hazır anamızı da vereceğiz. Daha da iyi olacaktır. Şu anda e, bakıma devam edeceğim. E, bu şekilde e, bu seneki hobi arıcılıkta üçüncü yılımda denemiş olduğum yayla ve deniz arası arasındaki, deniz kenarı arasındaki arının farkı bu. Yayla arımız yeni başladı çalışmaya. Biraz daha yaylanın erken, yani baharın erken geldiği kısımlarda başladı. Ee, burada bölme işlemi de artık yakın, yoğun şerbetleme yapılırsa.
Bu yaptığımız yoğun şerbet bala karışmıyor. Bu balla ilgili videoyu ilk defa izleyenler ve bal hakkında e, bu sahtelik ya da işte şekerle, şekerlenmeyle ilgili çoğu videoda konuştum. Konuşma ihtiyacı duydum. Ee, şu andaki şekerimiz sadece petek kabartıyor ve yavruların ihtiyacı için karşılanıyor. Ee, bir diğer konu da inşallah üç çıtayla birlikte kendi hazır anamızı vermeyi düşünüyorum. Yayladaki baharımız da iyi olursa bu şekilde iyi olacağını düşünüyorum. Tabii geri kalan da nasip. Bu senenin bal e, olup olmaması tabii ki nasip. E, elimizden gelen bu şekilde. Zaten e, arıyı e, belki daha uzun yıllar arıcılık yapan ustalar bir şekilde bunu kendi e, bildikleri konular vardır ama e, yani çok kısa zamanda arıyı öğrenip hadi gel hemen yapalım, parayla alalım, e, yok şeker verildi, yok şöyle yapıldı, arı kolaymış gibi bir şey düşünmek doğru değil diye düşünüyorum. İnşallah denemelerimize devam edeceğiz. E, bu şekilde yani az kovanla e, çalışmaya devam edeceğim. Ee, İnşallah e, bu seneki de bölmelerimiz iyi olursa burada bölüp yayladaki durumu da e, merakla bekliyorum. Herkese kolay gelsin.